Yavrum, ben Nermin teyzenlere gidiyorum. Bak anahtarı da aldım. Kapıyı kimseye açma.
Tamam anne.
Şu Nermin benden bir özür dilesin de. Bu kim ya?
Merhaba Yasemin abla.
Merhaba canım.
Şey soracaktım. Sinan abi, ya babam, babamla ilgili bir şey biliyor musun? Nasılmış?
Yani Mert'ciğim, bir insan hapishanede nasıl olursa öyle. Vallahi bir sürü itin uğursuzun arasında. Ama iyi iyi, hiç merak etme. Ben temel e, ihtiyaçları, gıda olsun, giyecek olsun hepsini tamam ettim.
Ya çok sürer mi orada kalması?
Hayır, katiyen kalmaz. Ben çok iyi bir avukat buldum. Bir de polisi soktum devreye. Bugün yarın katil bulunacak kesin.
Kim olduğu belli mi?
Belli.
Kim?
Ama sen kafayı yorma sakın. Bunları kafandan at, tamam mı? Ben şimdi Nermin teyzene gidiyorum. Bu da puzzle'ın bir parçası. Aa düşünme sen. At kafandan, rahat ol, tamam mı?
Ya çok sağ ol Yasemin abla ya. Vallahi sen de olmasan...
Yavrum ben yardım etmeyeceğim de kim yardım edecek Allah aşkına?
Şey Gamze evde mi?
Gamze. Vallahi Gamze'nin varlığıyla yokluğu bir. Yani evde ama ben hiç görmedim onu. Kafasını dersten kaldırmıyor yavrucak.
Neyse o zaman ben gittim.
Aa Mert. Merhaba, ne haber?
Ee, iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Gelsene içeri biraz konuşalım.
Yavrum, sen ne ara derslerini hafiflettin de kapılara koşturuyorsun?
E, anneciğim iki buçuk saattir çalışıyorum yani. Biraz mola vereyim istersen. Hem sen Nermin teyzeye gitmeyecek miydin?
Gideceğim de ikiniz tek başınıza evde... Aç bir ilaç. Nasıl aç bir ilaç bırakayım ki çocuklar size? Evde hiçbir şey yok. Ha, siz ikiniz el ele tutuşun. Yok, el ele tutuşmayın. İkiniz kardeş kardeş. Bakkalın yolunu tutun. Orada gofretti, cipsti alın. Efil efil bahçede yiyiverin hadi.
Bahçede.
He?
Anne hava buz gibi. Evde oturup yemek varken niye bahçede yiyoruz anlamadım.
Yavrum gencecik kişilersiniz. Buz gibi size ne yapar? Oksijen alın biraz. Ama sen yine de içlik var ya, hani bir de buraya kadar gelen bir boğazlığın var. Onu giy, bir de yün paltonu şurana kadar çek.
Ee, şey Gamze ben teşekkür ederim. Yasemin abla ben gideyim, ya teyzem merak eder.
Kalsaydın çocuğum.
Yok ben gideyim, hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Bu çocuğun idrak gücü çok yüksek. Vallahi bak bir lafımla vın gitti. Tamamdır bu çocuk. Senin gibi havai değil ha. Hadi ben gittim.